Tuğba Hocam merhaba. Evlilikte bazen nedenini anlayamadığımız tartışmalar yaşıyoruz eşlerimizle.
Merhaba.
Bunları nasıl değerlendirmeliyiz?
Nedenini anlayamadığımız tartışmaları soruyorsun bugün. Bence güzel bir soru. Çok sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Günün sonunda tartışma bir yere gidiyor ama bu tartışmanın neden buraya geldiğini kadın da erkek de anlayamıyor. Belki ufak bir örnekle, çok da sık karşılaştığımız bir örnekle bunu ifade edebiliriz, açabiliriz. Mesela hayal edin, mutlaka yaşamışsınızdır. O kadar yoğun bir gün geçirmişsiniz ki içinizden sadece eve gidip belki de biraz konuşmadan dinlenmek geçiyor. Sizi evde bekleyen eşinizin bunu zaten bildiğinden eminsiniz. Yani eşim beni evde bekliyor ama benim ne kadar yorgun olduğumu da biliyor. Bunu ifade etmenize gerek yok. Eşinizi düşünelim. O da gün boyu o kadar yalnız kalmış ki sohbet etme ihtiyacı hissediyor. Ve benzer bir taraf var. O da zaten sizin bunu bildiğinizi biliyor. Bundan çok emin. Bu örnekleri kadın ve erkek için çeşitlendirebiliriz. Her iki cinsiyet içinde farklı değerlendirebiliriz. Dinlenmek isteyen ve o gün konuşmayı tercih etmeyen eşe karşı heyecanla konuşmayı bekleyen bir eş var. Burada aslında eşlerin yanında duyguların ve karşılanmamış ihtiyaçların bir karşılaşması var ya da bir çatışması var. Yani kapı açıldığında biz birbirimizle karşılaşıyoruz ama o kadar çok söylenmemiş, ifade edilmemiş duygular var ki aslında çatışan orada duygular ve karşılanmamış ihtiyaçlar. Eğer ihtiyaçlarımızı sözel olarak ifade etme noktasında yetersiz kalan bir ilişkimiz varsa çoğunlukla niyet okuması yapıyoruz. Jestlerimiz, mimiklerimiz, sesimizin tonu ya da sessizliğimizin tonları, bunların hepsine baktığımızda anlamak istediğimiz bir tarafa çekiyoruz konuyu. O sırada da kadın ve erkek her ikisi de şu soruyu soruyor. Ya beni nasıl anlamaz? Yıllardır beni tanıyor, benim ihtiyaçlarımı biliyor olmalı. Bu soruyla çok meşgul oluyor. Günün sonunda da aslında en başta sorduğun nedenini bir türlü anlayamadığımız tartışmalar yaşanıyor. Bu tartışmalar neler? Nedensiz kök aile tartışmaları olabilir. İşte annem böyle söyledi, babam böyle söyledi, ablam böyle söyledi, erkek kardeşim böyle söyledi. Ya da çocuklarımızın temelinde yaşadığımız ve bir türlü çözemediğimiz sorunlar da tartışmalar şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Ev içi görevlerle ilgili nedensiz tartışmalar birden gündeme gelebiliyor. Ve bunların hepsi aslında o ilk karşılaşmada karşılanmamış ihtiyaçların sonunda çıkan tartışmalar oluyor. Ya da bizim gösteremediğimiz ihtiyaçlarımız sonunda çıkan tartışmalar oluyor.
Yani kapıda başlayan hikaye hiç anlamadığımız şekilde kayınvalide konusuna gelebiliyor. Hatta eşlerden birisi zaten beni hiç anlamıyorsun, hep böyle yapıyorsun gibi ifadeler de kullanıyor. Bunları çok sık duyuyoruz sanırım. Burada gerçek ihtiyaçlarımız oldukça savrulmuş durumda. Yani evin her köşesinde gerçek ihtiyaçlarımız o kadar savrulmuş ki bunları tekrar toparlayabilmek için aslında sebepsiz tartışmalara koşuyoruz. Çünkü onlar bizim kurtarıcımız oluyor. Kimi evlilikler söylenmemiş gerçek ihtiyaçların üzerine inşa edilmiş nedensiz bir sürü tartışmalara sahip. Kendi ihtiyaçlarımızı anlamaya çalışmadığımız ilişkimizde eşimizin ihtiyaçlarını da odaklanma noktasında eksik kalıyoruz. Acaba yorgun olabilir mi? Tüm gün evde olan eşin acaba neye ihtiyacı olabilir? Bu soruları çok sık sormuyoruz birbirimize. İlişki kendimizi ve kendimize ait ihtiyaçlardan ibaret değil. Zaman zaman bizim ihtiyaçlarımız var diyebilmek de gerçekten çok kıymetli. Bunları anladığımızda o sebebini günün sonunda bir türlü anlayamadığımız, hatta sonrasında eşimizle konuşuruz. Ya biz tartıştık ama niye tartıştık? Konu buraya nasıl geldi? Dediğimiz soruların cevabını da bulabileceğiz inşallah.
Çok teşekkürler Tuğba Hocam.
Rica ederim.
Çok faydalı bir açıklama oldu. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.